Merhaba, Barfas Otomasyon Teknolojilerine hoş geldiniz. Ürün tanıtım videolarımızda bugün sizlere B G sıfır üç on üç şifreli kapı açma kilidi ürünümüzü tanıtacağız. Bu modelimizi ofis ve iş yeri kapılarında veya girişleri özelleştirmek istediğiniz her alanda kullanabilirsiniz. Modelimiz montaj ve kurulum açısından kolay olup hassas okuyucusu sayesinde güvenli ve rahat bir geçiş imkanı sunmaktadır. Ürünümüz I P elli dört koruması sayesinde yüzey sularına, toz ve kire karşı dayanıklıdır. Cihazımızı proximity kart, anahtarlık veya şifre olarak kullanabilirsiniz. Cihazımız on iki volt D C gerilim ile çalışmaktadır. Üzerinde bir adet röle bulunup röle süresi ayarlanabilmektedir. Şimdi sizlerle birlikte ürünün tanımlama ve kurulum işlemlerine geçelim. B G sıfır on üç şifreli kapı açma kilidimizin kutusu bu şekilde gelmektedir. Kutu içerisinde ürünümüzün kendisi, bağlantı aparatları ve kullanım kılavuzu yer almaktadır. Şimdi cihazımıza on iki volt D C gerilimini verip kullanım kılavuzunda yer alan basit fonksiyonların nasıl gerçekleşeceğini birlikte yapalım. Şu anda cihazımıza enerji geldi. Kullanım kılavuzunda üçüncü bölümde yer alan programlama şifresinin nasıl değiştirileceğini şu şekilde yapıyoruz. Programlama şifresi fabrika ayarlarında bir iki üç dört beş altı olarak belirlenmiştir. Onu değiştirmek için kareye basıyoruz. Programlama şifresi olan bir iki üç dört beş altıyı giriyoruz. Kareye basıyoruz. Yeni belirlemek istediğimiz şifreye girmek için önce sıfıra basıyoruz ve şifreye giriyoruz. Ben dört beş altı yedi sekiz dokuz olarak değiştireceğim bu örnekte. Kareye basıyoruz ve yeni şifreyi tekrardan giriyoruz. Kareye basıp işlemi bitiriyoruz. Şu anda bir iki üç dört beş altı olan programlama şifremiz dört beş altı yedi sekiz dokuz olarak değişmiş oldu. Bir sonraki bölümde cihazımıza kart ve anahtarlığın nasıl tanımlanacağını sizlere göstereceğim. Şu anda bu kartım cihaza tanımlı değil. Gösterdiğimde geçiş imkanı sunmayacak. Anahtarlık da aynı şekilde. Bu anahtarlık ve kartı cihaza tanımlamak için kareye basıyorum. Yeşil ışık yandıktan sonra programlama şifresini giriyorum.
Kareye basıyorum. bire basıyor. Yeşil ışık yandıktan sonra anahtarlığımı gösteriyorum cihaza. Kareye basıp anahtarlığımı cihaza tanımlamış oluyorum. Şu anda bu anahtarlık cihaza gösterdiğimde yeşil ışık verecek ve geçiş imkanı sunacak. Gördüğünüz şekilde. Kartımı da aynı şekilde tanımlıyorum. Kareye basıyorum. Programlama şifresi giriyorum. Kareye basıyorum. bire basıyorum. Kartımı gösteriyorum cihaza. Gördü. Kareye basıp işlemi bitiriyorum. Şu anda kartımı da cihaza gösterdiğimde geçiş imkanı sunacak. Üçüncü bölümde ise cihazımıza ortak bir şifre nasıl belirleneceğini göstereceğim sizlere. Kareye basıyoruz. Programlama şifresini giriyoruz. Kareye basıyoruz. ikiye basıyoruz. bire basıyoruz ve yeni belirlemek istediğimiz şifreye giriyoruz. Ben burada beş tane dört olarak gireceğim. Şu anda benim ortak şifrem dört tane beş olmuş oldu. dört tane beş girdiğimde cihaz bana geçiş imkanı sunacak. Bu şekilde. Ee, diğer bölümde ise kart ve anahtarların nasıl silindiğini ve tüm kullanıcıların nasıl silindiğini sizlere göstereceğim. Öncelikle kartımızı silmek için kareye basıyoruz. Programlama şifresini giriyoruz. Kareye basıyoruz. dörde basıyoruz. bire basıyoruz ve kartımızı cihaza okutuyoruz. Daha sonra kareye basıp işlemi bitiriyoruz. Daha önceden gösterdiğimde geçiş imkanı sunan kartım şu anda bana geçiş imkanı sunmayacak. Bu şekilde. Anahtarlık için de aynı şey geçerli. Tüm kullanıcıları silmek için ise kareye basıyorum. Programlama şifresini giriyorum. Kareye basıyorum. dörde basıyorum. sıfıra basıyorum. Burada dört tane sıfır gireceğim. Ve kareye basıp cihazdaki tüm kullanıcıları silme işlemini gerçekleştireceğim. Şu anda cihazımızdaki tanımlı olan tüm kullanıcılar silinmiş oldu. Şimdi sizlerle birlikte B G sıfır üç on üç şifreli kapı açma kilidi ürünümüzün push buton ve manyetik kilit ile bağlantıları nasıl yapacağını birlikte gerçekleştirelim. Cihazımızın bu kısımda artı on iki beslemesi, eksi toprak bacağı, push, open ve iki adet zil bacağı bulunmaktadır. Diğer tarafta ise normalde kapalı, normalde açık ve kom ucu bulunmaktadır. Şimdi push butonumuzu cihazıma bağlamak için push butonumuzun bir bacağını şifreli kilidimizin open bacağına bağlıyoruz.
Push butonumuzun diğer bacağını ise eksi toprak bacağa bağlıyoruz. Manyetik kilitte manyetik kilidimizin eksi bacağını toprağa, diğer artı bacağını ise şifreli kilidimizin N C bacağına bağlıyoruz. Şifreli kilidimizin C O M bacağıyla artı on iki bacağını artı on iki D C gerilime bağlıyoruz. Şimdi cihazımıza enerji verip push buton ve manyetik kilidin nasıl çalıştığını birlikte test edelim. Şu anda cihazımıza enerji geldi. Manyetik kilit karşılığını kilidin üzerine yerleştiriyorum. Şu anda tutuyor, yani normally closed. Push butona bastığımda kilit karşılığını bırakacak. Şu anda açtı, tetik verdi. Kilit karşılığı açıldı. Kapattı. Tekrardan tutmaya devam ediyor. Cihazımızın bağlantısı bu şekilde. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.